İşin şakası yok. Bunun dışında arkadaşlar son dakika bugünün gelişmesi Galatasaray'ın Konyaspor ile karşıya geleceği maçı ZORBAY Küçük yönetecek. Ya ben açıkçası bu konuda birazcık çekiniyorum. Çünkü niye bazen hakemi yenemiyorsunuz? Ki hakemi biz niye yenmek zorunda kalalım abi? Yani öyle bir durum da söz konusu. Adil bir şekilde yönetsinler. İnsandır hepsi. Hepimiz insanız abi. Hatalar yapabiliriz ama bazı yani Golan'ın mesela insanlıkla alakalı bir durumu söz konusu değil. Yani bir tane hakem gelip de senin oyuncuna Golan deyip ya da Arda Turan'la biliyorsunuz diyaloğunu ne yapacaksın bana da mı krampon fırlatacaksın tarzında tahrik edici konuşmalar açıkçası insanlıkla alakalı bağdaştırılabilecek bir durum söz konusu değil tabii ki de. Ama bunun dışında bilmiyorum açıkçası. Yani çok fazla kötü bir şey söylemek istemiyorum ama Zorbay Küçük'ün ben kesinlikle olmaması yani Galatasaray'ın Konya deplasmanına ya bunun bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de performansını görmeden yorum yapmak ne kadar doğru olur. Biz de tabiri caizse hani doğmamış çocuğa don biçiyoruz ama sonuç olarak Zorbay Küçük'ün de geçmişte yaptıkları yapacaklarının teminatıdır tarzında yani referansları da bu şekilde olduğu için o yüzden yani mutlu veya huzurlu bir şekilde bakamıyoruz. Yani şöyle bir şey de söyleyebilirsiniz. Yani Emre Zorbay Küçük değil de kim gelse gelsin aynısı işte ne demek istediğimi anladınız. Hepsi birbirinin aynısı yani yapacak bir şey var mı diye soracak olursanız doğru. O konuda da haklısınız ama bilmiyorum yani bu Türkiye futbolunda şöyle bir söz var biliyorsunuz. Futbolun katili Türk hakemleri. Ne yazık ki Türk hakemleri şu anda futbolda herhalde en zayıf nokta olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Siz arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Yani Zorbay Küçük atamasıyla sizin düşünceleriniz ne? Çok merak ediyorum. Bakalım. Zorbay Küçük'tür ama mide bulandırır demiş. Ali Dönmez. Keşke yendiğimiz maçlardan sonra da çıkıp hakem hatalarını söylesek. Yendiğimiz maçlarda bile Galatasaray aleyhine bir sürü hata yapılıyor demiş. Aynen mesela Kasımpaşa karşılaşmasında Donk'a verilmeyen kırmızı kart bunlardan bir tanesi aynı şeyin laciverti dememe gülmüş. Abi yani dediğimiz gibi. Ya şu yayınlarda en çok dikkat etmeye çalıştığım şeylerden bir tanesi tabii ki de yani hiç ağzımdan küfür duymamışsınızdır, hakaret duymamışsınızdır ya da böyle kötü şeylerde konuşmayı hiç sevmem. Hep pozitif şeyler konuşmaya çalışırım. Ama yani bir biliyorsunuz bir operasyon çocuğu konusunda birazcık böyle bir sıkıntı yaşamıştım. Bunun dışında arkadaşlar yani bazen de gerçekten yani kendini anlatacak kelime bulamıyorsun.
Kendini anlatacak kelime bulamadığın için de bazen böyle sıkıntıya girebiliyorsun. Bunu da ZORBAY Küçük de onlardan bir tanesi yani. Ne diyelim? Ya he he Emre hiç duymadık demiş. Ya neyi mi duydun abi? Vallahi kırıyorsun beni kardeşim. Diyelim. Devam edeyim. Yani ZORBAY Küçük konusunda söyleyeceklerim bu kadar abi. Yani tabii ki de beni mutlu eden bir atama değil. Galatasaraylıların hepsi çok tepkili şu anda sosyal medyada. Özellikle çok fazla bu konuyla konuşan, eleştiren insanlar var. Ama bir takım Galatasaraylı da diyor ki abi diyor yani ZORBAY Küçük değil de kim gelse eleştirmezdiniz. Yani Mete Kalkavan'ın Fenerbahçe maçına vermişler. Onu da paylaşalım. Konyaspor Galatasaray maçını yönetecek Zorbay Küçük'ün istatistikleri arkadaşlar. 5 maç oynamışız. 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. O da zaten Sivasspor deplasmandaki 18-19 maçını da hatırlarsanız. Bunun dışında Başakşehir'le berabere kaldığımız maç. Bunu söyleyelim. Arkadaşlar diyelim ve devam edelim bu istatistiği de ekrana git.